Herkese merhabalar arkadaşlar. Pixelmon maceralarına hoş geldiniz diyorum. Evet, bu bölümde yapacağımız şey uzun zamandır yapmamız gereken ancak yapmadığımız bir şey ev. Evimizi yapacağız abi. Watergun çıktı. Güzel abi. Evimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi şurayı şu nehri şöyle takip ettim ve her yerinde emerald'lar, diamond'lar falan filan var. Tamam mı? Bu arada envanterimde göreceğiniz Iron Pickaxe Axe ve Iron Shovel'ı da Game Mode üzerinden aldım. Nedenini sorarsanız bildiğiniz gibi yani Pixelmon ne bileyim bir survival değil. Bu bir map. O yüzden şey yapmak istemedim ama istersek kasarız yani. De abi bu şunları kas derseniz gidip kasarız. Çok sıkıntı değil. Öyle başlangıç olarak bir kit olarak aldım onları. İşlerimizi hızlandırmak amacıyla. Yok derseniz yok abi hile yaptım falan filan. Kabul ediyorum biraz hile ama bunu yaptım. Çok büyük bir hile olmadığı için yaptım. Yok Pokegive komutlarıyla bu karşılaştırılamaz zaten. Burada Blaziken var. Şurada Eevee'nin Evolve versiyonları çıkıp duruyor hep. Eevee de var. Evolve'lanmamış versiyonu. Gördüğünüz gibi baya baya var. Şu Eevee'lerden birini yakalarız. Evimizi yapmamızın bir diğer nedeni de efendim Poketoplarımızı artık gelişmiş versiyonda Ultra Ball olarak kullanmak istememdir. Evi nereye yapacağız derseniz ben bir dağın içine girmeyi düşünüyorum. Açıkçası şu gördüğünüz gibi Diamond cennetinden içeri girebiliriz direkt olarak diye düşünüyorum hocam. Şöyle. Çok fazla survival tadı vermek istemiyorum. Yani survival değil bu. Survival'a ayrı seri gelecek inşallah. Sunucuda oynayacağımız sunucu IP'sini de James Star bize bulaşmış. Hocam Greninja tek katmasın bari ya. Smackdown atalım bari. Şimdi GM Star'ı önceden hiç duymadım açıkçası. Pokemon ha şu mu? Ha biliyorum bunu. Neyin geçmiş hala hatırlamıyorum. Bu doğadaki Pokemon'ların şeyleri çok yüksek değil ya. Nasıl söyleyeyim? Atak damage'leri yüksek değil. Bak Charizard yakaladık ama hiçbir ateş power'ı yok abi. Öyle söylüyorum. Slowking de bulaştı ya. Ünlü durup duruyordu zaten. Biliyordum bulaşacağını. Ne kullanacağız ki bunun üstüne? Smackdown. O da vurmuyor ki. Water Shuriken yani Water Shuriken'in şeyine, kritiğine falan güveniyordum. Evet, o da vurdu baya. Maşallah iyi vurdu ha. İşte Water Shuriken biraz şans işi abi. Efendim kritik ve times'ı yüksek vurursa vurur. İki kere vurdu. Water Shuriken birazcık şey işi. Gördüğünüz gibi yok etti yani. 3 kere vurdu ve yok etti. Birazcık şans işi abi. Şurada bir Heracross var. Çok güçlü değil dediğim gibi Pokemon'lar.
Şunları şöyle kazacağım abi. Şu şeye de bir alışamıyorum ya. Şu diamondları bir alalım şöyle abi. Vein miner olsa olaydı hepsini alırdım. Şu charge işine alışamıyorum. Bunu kapatmanın bir yolu var mı? Mesela şöyle elimizdeki itemleri değiştirirken yüklenme süresi var ya. Onu kapatmanın bir yolu varsa game rule, main rule onlarla bir şeylerle onları bir ayarlasak güzel olur ya. Ama bayağı bir hoş olacak yani. Çünkü şu anda bu beni zorluyor hocam. Şöyle ben evi bir kısmını kazıyım hemen sonra devam ederiz tabii ki de. Tabii diamondlarımızı bir alalım, bir sayalım kaç tane diamondımız bulunmuş evimizi yapmadan önce. Bu diamondları ne yapacağız bilmiyorum ya. Bu diamondlar bize bir işe yarayacağını pek... Oyun dondu. Oyun dondu. İnşallah tamam. Videoda bir sıkıntı olmamıştır inşallah. Bu arada geçen bölümde şunu da göstereyim. Geçen bölümde Shiny Blaziken mi o? Üstad? Shiny Blaziken lan. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. PC. Shiny Blaziken değil mi bu? Hani boss rengi böyle değil. Bu shiny olduğu için böyle. Ayda Poke Heal yapmamışız. Water Pulse atalım. Öldük. Bir dakika. Poke Heal. Okey. Abi shiny. Water Shuriken'e güvensek mi? Patlamayalım ya. Tek atma. Abi sen ne kullanıyorsun? Bir bakabilir miyim ne kullandığını? Shiny'sin Miny'sin anladık da yani. Sen kim köpek? Ölüyordu. Tek atacak ama. High Jump Kick. Blaziken'in Greninja'ya niye tek atıyorsun lan sen? Başka yeteneği yok mu acaba bunun ya? Böyle ayarlanmış bir şey mi bu? Neyse şöyle yapalım. PC diyeyim. Alabileceğim Belestum var bunun üzerine. Belestum alalım abi. Belestum'un seviyesi yüksek ama ya. Tüküreyim. Neyse. Gene Water Pulse atıyorum abi. Seviyesi yükseldiği için tabii daha az vurdu. Oha canı gitti lan. Serious. Abi ben niye ateş Pokemon'un karşısına yeşillik attım ki? Haha abi hayatımın hatası. Aha bir Pokemon daha alacağız demek ki. PC. Abi kusura bakmayın. Get wrecked, get wrecked olup duruyoruz. Ben bunlara alıştım açıkçası. Şu kuleye girdiğimden beri ölmeye alıştım. Göstereceğim şey de şu anda aslında önümüzde duruyor. Şöyle vurabilir atalım abi. Iron Head'i ilk biz vuramayacağız. Vuramayacağız tabii ki de. Ama canı gitmedi bu sefer. Neden gitmedi? Hiçbir fikrim yok. Water Pulse, Water Shuriken, Water Pulse. Oğlum sen ne kullandın da ilk sen vurdun?
Bak tüküreceğim ama çarkına ha. Gene bukta kaldık. Yani ilk o vuruyor. Abi Sleep Power'dan kaçtı ya. Kaçmasaydı belki diyeceğim de yok. Abi bunu öldürmek istiyorum. Kusura bakmayın. PC'den Charizard'ımızı, Charizard'ın seviyesi çok yüksek ya. Pikachu'muzu, Dragonite'ımızı hepsini alıyoruz abi. Bir Poke Heal çekiyoruz. Ardından bir Sharp'ı atıyoruz abi. Iron Head. Tabii ki de bir Sharp ölecek. Ardından Greninja'ya atıyorum. Water Shuriken'e güveniyoruz abi. Kaç kere vurdu? 5 kere vurdu. Güzel. Kritik vurursa tek atmış oluruz. Kritik vurmadı. Oha! Aldık. TM'ler yere düştü. Güzel. Greninja seviye aldı. Pomek Recycle Frozen Breath. Okey. Şöyle yapacağız. Wool'u at abi. Dead Info bunu da at. Bu ne lan? Ne zamandan kalma o? Başka atabileceğimiz Leaf Stone diyor. Ghast Tear diyor. Cobblestone'ları da at. Okey. Evet, birazcık uğraştık. Göstermek istediğim şey de şuydu. Şu Groudon'a demişsiniz abi abi orada orada falan filan. Yok hayır. Bu Groudon bir heykel abi, tamam mı? Bununla savaşamıyorsunuz. Bu da size savaşamıyor. Bu sadece burada bulunan bir heykel abi. Suyun altında bir de efsane var demişsiniz. Nerede abi? Ve dediğim gibi bu doğadaki Pokemon'lar çok güçlü değil ya. Buradakiler gerçekten hani resmen gelelim bunlardan exp kasalım diye yapılmış sanki. Şimdi size şöyle şunu göstereyim, misal move'larını göstereyim. Abi move relearner bulmamız lazım. Slam'i vuruyor. O da normal atak. Hani Fire Punch. O da bu vuruyormuş lan. Özür dilerim. Tamam, vazgeçtim. Ama Leer falan var yani üzerinde. Hani bunlar olması lazım ya, olmaması lazım yani üzerlerinde. Şimdi bu PC'yi buradan alacağım abi. PC'yi hile olarak kullanmak istemiyorum. Eyvah eyvah. Envanter niye hep dolu ya? At bunu. At bunu. Okey. Tamam, bunları kırınca kırmayayım ya. Şey veriyor. Alüminyum plate veriyor. O yüzden kırmayayım. Tamam, şurada tonlu ultra chest'ler vardı. Onları da açalım. Ardından ben bir evin aşamasına, progresine bir onu bir inşa etmeye bir başlayayım inceden. Şu aşağıda bir ultra chest gördüm. Hani videoda açayım dedim. Tyranitar falan var buralarda ama Pokeballarımızı bu tür Pokemon'ları şimdilik harcamayacağım. Çünkü doğada dediğim gibi bulduğumuz zaman, geliştirmeden bulduğumuzda çok güçlü de bir şey bulamıyoruz. Bunları açtık ama çok da güçlü bir şey çıkmadı. Metal Quad bir şey çıkmadı. Bu ne ki? Ne bu? Ne işe yarıyor ki bu? Herhalde Pokemon'a veriyoruz. Pokemon'un bir şeylerini arttırıyordur yani. Şimdi şurada da vardı bir tane, açmadık. Onu da açalım. Evin orada da vardı. Magmizer.
Bu ne işe yarıyor hocam ya? Bunları bilemiyorum ben. Bilemiyorum daha doğrusu. Dilim şey oldu şimdi. Biraz uykusuzum, kusura bakmayın abi. Burada bir diamond'lı kalmış. Alalım, alalım. Alalım, bunlar önemli şeyler abi. Blaziken var burada. Senin Shiny Rare versiyonunu yendik ya. Buralarda çok dolaşmasana sen. Dolaşma. Nerede buradaki Ultra Chest? Buradaki Ultra Chest nerede? Gördüğünüz gibi çok fazla Emerald ve Diamond var. Bu kadar şeyi ne yapacağız bilmiyorum ama hiç alüminyum yok çevrede. Groudon bana bulaşma Allah rızası için. Benden uzak dur, Allah'a yakın, hadi bay bay. Abi bu ne? Bridon. Bellosom'un bir üst hali herhalde. Bizim Bellossom daha güçlü. Şimdi buradan abi gireceğim ben. Güzel olmayabilir, güzel olabilir ya da ağaç ev mi yapalım ya? Ağaç ev yapalım abi. Harbi aslında şu ağaca çökelim ya. Harbi şu ağaca çöküyoruz abi. Evimiz bu ağaca çöktük aynen. Bu ağaca çöküyoruz. Bu ağaç tam böyle ağaç evlilik bir ağaç gibi duruyor. Efendim ona bir çökelim ya. Bayağı iyi gibi duruyor. Abi düşeceğiz ya. Evet, tamam, oyun biraz takılıyor, kusura bakmayın. FPS drop yiyorum. İnşallah size belli olmuyordur. Bu ağaç bir garip duruyor. Bu slab'ler ne yapıyor oğlum? Ağaçta slab mi olur? Şaka mı yapıyorsun ya? Ben çıkacağım şuradan ya. Gerçekten hani yola. Yola başka bir şey diyemeyeceğim. Çünkü uğraşamayacağım hiç bunların şeyine. Aa, yerimiz yok. Yerimiz yok. Ne atıyoruz? Glowstone dust atıyoruz abi. Ho, achievement aldık. Achievement aldık. Gerçekten aradığım şey bir achievement'tı. Uzun zamandır bunu bekliyordum, bu achievement'ı. Bana versin diye. Bu arada kafamı aşağı doğru eğdim bunu. O Flower'da muhtemelen Celebi spamlandı. Her ikide bir Celebi spamlanıp duruyor zaten. Gerçi Celebi Forest'ta mı spamlanıyor? Yok, Flower. Flower'da olması lazım. Neyse. Yanlış biliyorsam kusura bakmayın ya. Böyle bilmiyorum ben tam olarak. Şimdiki. Şurada bir uçan Staraptor olabilir o. Vallahi fark edemedim. Yok lan. Efsanevi değil değil mi lan o? Bilmiyorum. Ho gibi dandik Pokemon olmasın. Geçen şey demişsiniz. Registeel efsanevi demişsiniz. Ya ben onun tipine baktım acaba. Ondan efsanevi falan olmaz ha. Hani onu efsanevi demişsiniz ama yok yani. Sizi kandırmışlar öyle. İnanmayın siz onlara. Hani ne kadar Pokemon'da falan geçtiyse falan da inanmayın yani, animede falan. İnanmayın ona. Ben size gerçekleri söylüyorum abi. Öyle bir efsanevi olamaz. O öyle tipten kaybediyor abi. Mesela Articuno'yu abi. Articuno'yu kusura bakmayın, videoyu normalde durduracaktım burada ama şunları bir söyleyeyim. Articuno'yu abi efsane, yani gördüğün zaman yakalarsın, anlatabiliyor muyum? Yakalamak istersin. Çünkü kaliteli Pokemon. Mesela Moltres. Bunları gördüğün zaman abi, Zapdos, Moltres, bunları gördüğünde yakalamak istiyorsun. Neden? Çünkü hani baktığın zaman bir şey var. Hani gel beni yakala diyor. Ben efsaneviyim diyor ama yani yapma etme gözünü. Oha, Diamond Block lan. Oha, ne yap? Ne lan?
Dalga mı geçiyorsun? Diamond'ın bir işlevi yok herhalde mod paketinde, o yüzden. Yo, healer yapımında kullanılıyor. Diamond Hammer. Tamam, bunu biliyorum zaten. Şunu da yapmamız lazım. Allah Allah, bu Diamond şaka mı yapıyorsun ya? Bunlar ne? Item Finder. Geç bunları. Bu ne? Tam bunları biliyoruz. Bunlar ne abi? Garip garip şeyler, neyse. Tamam, ben fazla Diamond'dan fazla Diamond göz çıkarmaz abi. Tamam. Bu seviyede bir kurulma yapabiliriz aslına bakarsanız. Şu ağacın şu yapraklarını da kesmemiz lazım. Zaten karışık bir şekilde koymuş abi haritayı yapan arkadaşımız, kardeşimiz, yabancı bir insan. Haritanın linkini de bu arada şeyde bulabilirsiniz. İlk bölümün açıklama kısmında bulabilirsiniz. Çünkü ben bir sonraki bölümleri koymayı unutuyorum ki linkini falan filan. Koymamışsam eğer açıklama kısmında linki yoksa lütfen ilk bölüme giderek linki alınız istiyorsanız. Bu ne lan? Gelişmiş Pokemon bu da. Burada gelişmiş Pokemon'lar var ama şu slab'leri kıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Bize slab'le yaparız ya. Aynen, bize slab'le yaparız. Odunu çünkü çok kazmadık. Tamam. Şimdi ben bu düzeyde bir yapılanma yapmayı planlıyorum abi. Şöyle üst taraflara doğru çıkalım. Aynen. Bu düzeyde bir yapılanma yapacağım. Burası birazcık karışık. Ben burayı bir halledeyim falan filan, döneyim sonra. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz diyorum. Dediğim gibi bu bölümde biraz ev yapacağım dedim ve evimizin genel olarak bitti diyorum. Buna pek bekleme yapmayı düşünmüyorum. Belki yaparız ileride artık. Evin çok bir ehemmiyeti yok bildiğiniz gibi Pixelmon'lu. O ne lan? Uncommon. Bir dakika. Poke Heal çekelim. Uncommon diyor. Gene Greninja'ya göre bir iş abi. Bildiğiniz gibi taş Pokemon'u. Ve bu da Shiny. Abi niye bu Shiny'lerin hepsi boss ki? Değil mi? Bir Shiny Greninja çıksa. Water Pulse atayım abi. Of. Ne vurdu be. Ne bu? Lucky Punch ve bir Retro Mail. Oba yazabiliyoruz ha. Ha, merhabalar. Merhabalar. Ben Mahmut Koçaş. Şey koyabiliyor muyum? Koçaş. Nasıl koyuyoruz? Bu ne lan? Ha, güzelmiş. Bu ne böyle güzel duruyor ha. Beğendim bunu. Lucky Punch nasıl ne yapıyor? Vurabiliyoruz mu bunu adamlara? Evet. Girişi burayı düşün. Böyle bir giriş yaptık buradan böyle. Ağaç evimize. Şöyle giriş yapıyoruz abi. Böyle buraları tabii döne döne çıkacağız böyle. Ağaç eve giriş böyle olur abi. Kapısı geçişi böyle. Birazcık karmaşık bir yapıya sahip ama gayet güzel. Evimizin genel olarak görüntüsü bu şekilde. PC'mizi buraya koyduk. 2 adet furnace'ımız var. Evet, burada biraz charcoal yaptım. Hani kömür bulamadım. Direkt torchları charcoal'la yaptık. Öyle.
Oldu yani. Şuradaki diamond bloklara da gözüm kaymadı değil. Sandıklarımızda neler var bildiğiniz şeyler. Bu arada alüminyum plate'in nasıl yapıldığını bilmiyorum abi. Galiba Anvil'a koyuyoruz. Anvil'da dövüyoruz abi. Öyleydi. En son hatırladığım öyle olması lazım. Anvil'da alüminyumu dövdüğümüz zaman alüminyum plate veriyor galiba bize. Neyse, Anvil'ın yapımı da şu şekilde. Elimizde yeteri kadar demirimiz yok. Anvil bunu yapacağız. Ardından bunu yapmayı planlıyorum. Bunu da yapabiliriz. Sadece bir adet slime ball'a ihtiyacımız var. Slime ball'da nasıl bulacağız? Hangi Pokemon'dan düşüyor tam olarak bilmiyorum. Ama bu da halledilir yani. Buradaki suya atlamak için bir yol, yöntem, bir şey keşfedilebilir aslında. Ya da direkt şurayı da şey yaptım. Hızlı çıkalım falan filan ayağından yaptım yani. Öyle. Bu ne? Gardevoir. Bilmiyorum, inşallah efsanevi falan değildir. Hiç efsanevi gibi durmuyor. Mesela Celebi'yi görsem efsanevi diye yakalamam yani. Evet. Evimizde yaptık yukarıda. Güzel bir şekilde durduğunu düşünüyorum. İşimizi görür. Bunun dışında healer'ları kesince de alüminyum plate geliyor diye biliyorum ben. Dolayısıyla bir healer kesmeyi deneyeceğim. İnşallah alüminyum plate gelir. Oba! Diamond block var değil mi buralarda? Bunları çökeceğimizi söylemiştim önceden. Diamond bloklar her zaman çöküyoruz abi. Ne free yani. Free, free, free kimse sevmez. Alalım abi şunu. Gördüğünüz gibi tertemiz bir alüminyum plate verdi. Bunları tabii ki de burada heder etmeyeceğim abi. Bir tanesi burada dursun. Böyle gördüğümüzde iki tane yan yana ise birini heder edebiliriz yani. Çok da sıkıntı değil bu konuda. Dert etmiyorum bunu. Bakıyorum. Alüminyum mu? Iron mı? Alırım Iron abi. Hepsine çökmeye ihtiyaç duymuyorum. Çünkü ya o kadar çok ihtiyacımız yok herhalde, değil mi? Ama çökeceğiz yani. Sonuçta ihtiyaç ve burası survival, welcome to cehennem yani. Şöyle bakalım, 63 tane şimdilik yeterli olur. Anvil'ımızı tamamlayalım. Hammer'ımızı yapalım. Apricornlarımızı dikelim. Bu bölümde iki tane zaten Shiny yendik. Blaziken Shiny'siyle Rhyhorn'u değil mi yendiğimiz? Rhyhorn'du herhalde. Bilmiyorum artık ne yapsa. Onu da yendik. Çok da şey değil. Groudon'u da açıkladım. Groudon'un nasıl bir şey olduğunu. Groudon efsanevi mi ya? Ben onu yakalamazdım efsanevi diye. Şekil duruyor ama Camerupt ne yapıyorsun ya? Abi bu doğadaki Pokemon'ları Move Relearner bulmamız lazım. Burayı kapatmamışım. Her yeri kapattım da. Şurayı da kapatalım abi. Düşme riskimizi şey yapmaya çalışıyorum. Minimuma indirmeye çalışıyorum yukarı doğru çıkarken. Okey. Şimdi Anvil'imiz şöyle yapılıyor. Şöyle yaptığımız zaman Anvil'e sahip oluyorsunuz abi. Anvil'ı şuraya koyacağım. Pixelmon aletlerini bu şekilde koymayı planlıyorum. Şunu kıralım abi bir dakika ya. Şöyle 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 duramıyor musun sen? İlla böyle yamuk mu duracaksın? Abi ben onu böyle durur diye düşünüyordum. Şöyle yapalım o zaman.
Efendim şöyle yapalım. Okey. Böyle güzel oldu abi. Fena değil, fena değil. Şimdi Diamond Hammer yaparsak daha güzel olur en azından. Diamond nasıl olsa tonla var. Gördüğünüz gibi blok blok hepsinden var. Diamond'ları almadım. Süperim abi. Şimdi Diamond Hammer şöyle yapılıyor en son baktığımda. Aynen. Diamond Hammer, Pixelmon'un Diamond Hammer abi 6 atak damage'i var. 5 atak speed. Oha çok iyi lan. Okey. Bunun üzerinde işte kullanabiliyorsunuz bunu. Böyle çalışıyor bu. Tamam. Şimdi buna ayrı bir chest yapabiliriz aslında. Odunumuz var mı abi? Odunları da bayağı harcadım. Stick yaptım yanlışlıkla hepsini. Şöyle bir dakika, yok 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 yok. Chest yapacağım abi şuraya. Apricorn chest'i, Anvil chest'i bu olacak abi. Yatağımızı da şuraya koydum gördüğünüz gibi. Okey. Diamond'lara ihtiyacımız olursa buradan alırız. Güzel iron'ları da oradan bulduk. Burada Pixelmon zımbırtılarımız var. Göstermediysem yeniden göstereyim. Gösterdiysem hatırlamıyorum. Apricornlarımızı burada, bunları bir ekelim. Çünkü Pokeball'a ihtiyacımız olacak. Gördüğünüz gibi 27 tane kaldı. Yani az kaldı. Yüksek seviye Pokemon'ları yakalamak da zor oluyor bildiğiniz gibi. 3 tane Apricorn'umuz var. 3 farklı Apricorn'umuz var. Sarı Apricorn bulamadık. Aramadık daha doğrusu hiç Apricorn. İhtiyaç duymadım hiç aramaya. Şöyle inelim aşağıya. Bunları bir yere dikelim abi. Şöyle yakınlarımızda bundan. Daha sonrasında bunu farm haline tabii ki de getireceğiz. Ancak şimdilik el yordamıyla öyle bir el yordamı diyorum. Gelip geçici bir şekilde. Burada bir boss'umuz var. Buna da bulaşabiliriz. Acaba elinde neler var? Hiçbir fikrim yok. Şimdi bu siyah Apricorn abi. Şuraya pembeyi dikeceğim. Şuraya da iki tane de kırmızıyı diktik abi. Bu Eevee'leri de elbet yakalarız. Umbreon, Umbreon gelişmiş halleri var zaten hepsinin gördüğünüz gibi. Tek Jolteon'u göremedim ben buralarda ama onu da Eevee'den takas şey yapabiliriz. Kapıştırabiliriz efendim. Şimdi şöyle slash PC yazıyorum abi. Slash PC yazdık. Charizard'ı alayım. Poke Heal dedim. Abi Charizard'ın seviyesi çok yüksek ya, vazgeçtim. Charizard'ı geri koydum. Okey. Neyle giriyoruz abi? Greninja ile giriyorum. Okey. Slowpoke. Iron Head attım. 80 vuruyor demişsiniz Iron Head. Abi slash atalım. Slash de vuruyor. Güzel. Water Gun bize ona vurduğumuzdan daha fazla vuruyor. Çünkü onun zaten seviye üstünlüğü var. Güzel. Güzel aldık muhtemelen. Kritik vurdu utanmaz ya. Güzel aldık. Aldık. Okey. 1463. Squirtle attı. Iron Head'le bir tane vursak kafi abi. Okey. Elimizden gelen buydu. Slash atsak aslında daha fazla da vurabilirdik. Pikachu'yu atacağım bildiğiniz gibi su Pokemon'u, elektrik Pokemon'u. Hani oradan. Siz yaparsınız. Spark'ı atayım. Süper efektif olacak. Pikachu tek yedi. Greninja bir seviye alırsın buradan ya.
Bir dakika. Smackdown atacağım. Smackdown seni öldürmeli. Evet. Ursaring mo? Abi Ursaring attı ya bu. Şaka mı yapıyorsun ya? Water Shuriken tamamen bildiğiniz gibi kumar abi. Tamamen şans işi. Tek yedik. Hack diyorum yani. Şimdi Dragonite'de Ursaring neden tek yiyor abi? Beni bir salın. Ursaring. Neden neyden çok fazla damage yiyor bilmiyorum. Bakabilir miyiz abi? Bir dakika, buradan değil. Şuradan. Ursaring'e bakacağım. Ateşten olabilir. Bakabilir miyim bir? Bakayım bir. Fight'tan. Abi Fight'tan yiyormuş ya. Fight'ımız da hiç yok herhalde. Abi fight'ımız hiç yok ya. Değil mi? Düşünüyorum da bir. Abi Heracross'ta var. Heracross'ta var. Tamam. Heracross'ta var. Olması lazım. Fire Punch iyi vurdu. İyi vurdu. Bir tane daha vurur. Güzel. Güzel dragonite. Süpersin abi. Pikachu attı. Utanmaz herif. Utanmaz herif. Slam Pikachu'ya biraz fazla vurması lazım. Çünkü boyuttan kaybediyor. Vurmadı. Ne demek avoid attack? Abi şimdiye kadar bu kadar vuracaktık ama vuramadık mı yani? Bundan mı bahsediyorsun? Tamamdır. Pikachu'yu da attık. Igglybuff geldi. Jigglypuff geldi galiba. Igglypuff yazıyor değil mi orada? Orada şeyin Bandicam'in şeyi var. Oha, iyi vurduk. Ne vurduk lan? Oha bize abi öptü bizi. Kafamız karıştı. Abi vur, bir tane vur. Allah rızası için. Dragonite ne yapıyorsun? O yendik yendik. 9 canı kalmış. Aa, 64. Güzel. Güzel abi. Easy peasy lemon squeezy diyorum. Kolay bir maçtı. Zorlanmadım. Neyse güzeldi. Seviye aldık en azından. Değil mi? Aldık. O değil de Bellossom kullanmadık hiç. Harbi abi, güzel güzel. İşte bu tür trainerlardan seviyemizi kasacağız. Bu şekilde gelişeceğiz. Ardından şu kuleye girip Greninja ile ilk tabakayı full Greninja tek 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 şeklinde geçebileceğimizi düşünüyorum. Umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Ev yaptık. Çok bir şey yapmadık. Kısa olmuş olabilir ama siz çok video istediniz. Bunu da hani şey yapmayayım dedim. Zaten bu videonun dün gelmesi gerekiyordu. İnşallah bunu bugün atabilirim. Dün bazı efendim nasıl söyleyeyim bazı işler oldu işte. Geç uyandım. Neyse çok önemli değil. Sonuç olarak inşallah videonuz şu anda geliyor olacaktır. Kendinize iyi bakın diyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve ne bileyim fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şu Pokemon'un ardından git gibi şey yapmayın. Sadece benim açımdan hani mantıklı olarak hani şu Pokemon çok güçlü abi git onu yakala gibi de olabilir tabi. Ama gördüğünüz gibi doğada yakaladığımız Pokemon'ların pek şeyler olmuyor. Ne bileyim üzerine Leer var lan. Leer. Sen 65 kaç? Ya 45 level Dragonite'sın. Ne bileyim. Nerede senin elektrik yeteneği var mıydı bunun? Ne bileyim şeyi bu ne? Ne yeteneği bu? Neyse işte şu yeteneğin nerede? Uçma değil. Bu ne? Ne bilmiyorum. O yeteneğin nerede abi? Hani o yeteneklerinden niye bir tane var? Gibi yani. Evet, bu bölümden de bu kadar arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bunları zaten söyledik. Kendinize iyi bakın. Greninja artistik olsun diye çıkardım. Greninja'm var. Yani. Şunu da yapayım dedim. Bir arkadaşımız istemişti. Başka yapmayacağım. Şu anlık özel. Nasıldı? Mahmut Koçaş Greninja S. Abi şunu yap dediniz. Ben de merak ettim. Shiny Greninja veriyormuş bu. S koyunca sonuna. Abi şuna bakar mısınız abi? İkisi de şekil. Ama bu Greninja abi boyuttan kaybediyor ya. Evet, bu şekiller yanına şekillerin arasına hoş geldiniz abi. İkisi, şurikenlere bak. Tabii ki de bunu sileceğiz abi. Evet, tabii ki de sileceğiz. Yes. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Dragonite'le uçalım bugün de. Bye bye.